Of of, şuna bakın bir. Poldi neredesin oğlum? <laughs> Dur. Gördüm gördüm. Depemiz diyemiş. Eğer bana Almanya gelirken böyle bir şeyle karşılaşacağımı söyleselerdi kesinlikle inanmazdım. Oo, adam geliyor bak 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 kimler.
Kimler gelmiş, kimler gelmiş?
Arkadaşlar herkese merhabalar. Almanya Köln'deyiz. Biraz önce uçaktan indik. Burada sizinle güzel bir vlog çekeceğiz. Vlogun yanında da birkaç röportajımız olacak. Onları diğer videolarda göstereceğiz tabii ki. Ama siz şimdi bu vlog videosuna hoş geldiniz. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Burada havaalanında beni çok tuttular. Beni çok fazla tuttular. Türk'üm diye muhtemelen. Adam pasaportu bak dedi ki sen ne geziyorsun burada? İşte geri dönecek misin falan filan. Bayağı bir 10 dakika sorguya aldılar. Şaşırdım yani çünkü İrlanda'da oturum var. İrlanda'da oturum olmasına rağmen bu kadar Türk olanına cidden çok şaşırdım. Neyse sonra dışarı çıktım bir baktım herkes Türk. <laughs> Taksiciler Türk, çalışanlar Türk. Dedim ki ha İstanbul'a hoş geldik. Neyse hazırsanız Köln vlogumuza başlıyoruz. Ve Köln'deyiz. Şimdi bizim orada bir Abdi olması lazım. Abdi'yi gördüm bak buradan. Of of of. Şunu göstermek istiyorum sadece gelir gelmez. Şuna bakın bir. Ya biri de çıkıp demiyor ki aga bu ne? Nerelere geldik? Hoş geldin ya. Kanka say hi to my son. <laughs> Kanka ne yapıyorsun? Arkadaşlar yemek yemeye gidiyorum şu an. Beni bırakın. Arkadaşlar öyle bir yere geldik ki ne varmış biliyor musunuz? Lahmacun. Lahmacun yiyeceğiz ya. Of. Arkadaşlar normalde yemek çekmiyorum biliyorsunuz ama yıllar oldu lahmacun yemeyeli. Şuna bakın ya. Bundan sonra her hafta sonu Almanya'dayım. Bu çok güzel bir şey ya. Bu çok güzel bir şey. Aylardır yiyemedim yemek işte lahmacun falan olsun ve üzerine işte bu çay. Köln cidden harika başladı. Şu an bittim, eridim zaten. Uykum falan da geldi. Bunun üzerine mükemmel bir uyku yiyeceğim. Yarından itibaren size Köln'ün en güzel yerlerini göstereceğiz. Şimdi biraz dinleme vakti ve... Arkadaşlar mekandayız. Neredeyiz diye soracak olursanız Lukas Podolski'nin yanına geldik. Poldi neredesin oğlum? Podolski kralı çok severim. Hatta Podolski'nin şöyle bir hatıram var. Galatasaray Antalya maçı sanırım. Muslera'nın Eto'ya çalım attığı maç. Maçtan sonra paylaşmıştım. Podolski profilime girip beni stoklamıştı. Fotoğraflarımı beğenmişti. İsterseniz bakın hala beğeniler duruyor yani.
Bildiğiniz üzere dün yoldan geldim ve çok yorgundum ama hiç uyumadım dün gece, hiç. Sağ olsun kardeşim, Abdi kardeşim bana dün bir kahve verdi. Ya dedi sıkıntı yok, bu yani güzel bir kahve. Hiç ben içiyorum diyerek uyuyorum, bir etki etmiyor. Kahveyi bir içtim, sıfır uyku. Hala uyumadım yani ama şu an hala uykum yok. Hala uykum yok. Güne başladık. Dublin vari bir hava var. Hava aşırı bulutlu yine. Öyle. Şimdi güzel güzel Köln'ü gezmeye başlayacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu an Köln'de Weihnacht Pazar'dayız. Weihnacht Pazar ne diyecek olursanız benim gibi cahiller bilmiyordu, biraz önce öğrendi. Christmas yani yeni yıl pazarları. Ufak ufak kiosklar var böyle gördüğünüz gibi rengarenk. Orada işte atıştırmalık şeyler satılıyor. Bak hemen burada olduğu gibi çoraplar var. Tatlış tatlış bir yer. Vallahi çok güzel. Baksanıza ışıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon. Bu seferki iyiymiş kardeş. Bir dahakine az koy diyoruz. Arkadaşlar bunlar da burada meşhur Dom Kilisesi var biliyorsunuz. Onun şekline benzer waffle'larmış. Hiç <laughs> benzemiyor ama. What's your name or his name? Simba. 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 Si. <laughs> Good. Arkadaşlar Köln'ün İstiklal Caddesi'ndeyiz. Benziyor ya, her yer İstanbul'uma benziyor burada. Hala uyumadım. Bir şey oluyor bende. Mesela hani belli bir saatten sonra uyumazsam bende şey oluyor. Hani artık uykum gelmiyor ama normal tepkiler veremiyorum. Artık bunun adı ne? Vardır illaki bilimsel bir adı ama onu siz daha bilirsiniz. Yani ne gibi normal tepkiler veremiyorum? Şöyle mesela ben o yarayacağım. <laughs> Her an saçma saçma, saçma saçma hareketler yapabiliyorum. O yüzden tam video çekmelik. Yani kafayı bulmuş gibiyim baba. Buranın en meşhur yeri Dom Kilisesi. Oraya gidiyoruz şimdi. Ne kadar var Dom Kilisesi'ne, yakın mı daha?
Şurası hemen.
Geldik mi?
Geldik geldik.
Ha. Dur. Gördüm gördüm. Depemiz diyemiş. Hemen bakalım. İhtişamlı. Bayağı ihtişamlı. İşte o meşhur Dom Kilisesi. Arkadaşlar aslında Dom yani Duomo İtalyanca'da. Bu ne demek? Ulu. Yani bizde Ulu Cami oluyor ya. Büyük kilise demek aslında Dom. Hemen size şöyle bir anı anlatayım. Bilmem ne kadar doğru arkadaşlar. Eğer bu hikayenin doğruluğunu bilenler varsa yorumlara yazsınlar. Dom Kilisesi yani bu kilise Haçlı Seferlerinin planlandığı yermiş. Yani Osmanlı'ya yapılan seferlerin planlandığı yer. O yüzden de hatırladığım kadarıyla Yavuz Sultan Selim olması lazım. Buraya beddua ediyor. Diyor ki işte bu kara yerde planlanıyor bize yapılan işte hamleler, savaşlar. O yüzden buraya beddua ediyor ve kilisenin rengi kararıyor derler. Ne kadar boyanırsa boyansın bu kilise, ne kadar boyanırsa boyansın hala rengi hep kararıyormuş. Yani bu bir hikaye. Bilmem ne kadar doğrudur tabii ki, doğruluğu tartışılır ama böyle bir hikaye duymuştum yani.
İkincisi de farklı bir şey anlatayım. Zamanında Amerikanlar 2. Dünya Savaşı'nda Almanya'ya saldırdıklarında tüm Köln'ü yıkıyorlar baştan aşağı. Tüm Köln yıkılıyor. Tek burayı bırakıyorlar. O da niçin biliyor musunuz? Buranın Köln olduğunu bilelim diye. Hani çünkü bu kiliseden hatırlıyorlar. Onun dışındaki şu etrafta gördüğünüz tüm binalar 2. Dünya Savaşı sırasında yıkılıyor. Biraz önceki anlattığım hikaye arkadaşlar. Amerikalılar Köln'e saldırdıklarında her yer işte böyle yıkılmış, harap edilmiş. Sadece ve sadece gördüğünüz gibi Dom Kilisesi duruyor. Hemen Dom Kilisesi'nin yan tarafında bir köprü. Oradan da böyle meşhur Hauptbahnhof Meydanı. Her şehirde olduğu gibi Ulu Cami'nin yanındaki meydanlar gibi burada da Ulu Kilise'nin yanında bir meydan. Arkadaşlar Dom Kilisesi'nin hemen arka tarafında böyle bir yer var. Gördüğünüz gibi kahverengi yer. Şimdi diyeceksiniz ki burayı niye gösterdiniz? Bazen burada yürümek yasaklanıyormuş. Niye yasaklanıyormuş? Bunun altı galiba bir salon. Orada konser falan oluyormuş. Etkinlik olduğu günlerde burada yürüyemiyorsunuz. Hemen kenarda bir yol var. Şöyle arkada gördüğünüz gibi merdivenler gibi. Oradan yürüyebiliyorsunuz sadece. İlginç. Niye? Aşağıda konser dinleyenleri rahatsız etmeyin diye. Ve arkadaşlar o meşhur kilitli köprüdeyiz. Etrafta sadece kilit var. Şimdi niye bu insanlar bu köprüye kilit takıyor? İnanışa göre sevgililer, aşıklar buraya gelip kalplerini birbirlerine kilitliyorlarmış. İnanış bu tabii ki. Kilidi takıyorlar. O da ne manaya geliyor? Ben kalbimi sana kilitledim. Anahtarı da hemen gördüğünüz, arkamda gördüğünüz bu nehre atıyorlar. Hemen size kalplerine kilitleyen iki aşık göstereceğim. Tam arkamda. <laughs> Şu an kilitlediler. Anahtarı attılar. İlginç bir bilgi daha. Hemen şimdi Doğu'nun arkasında bir tane gökdelen vardı. Eğer gördüyseniz detayda. Görmediyseniz bir daha gösteriyorum. Şimdi diyeceksiniz ki Yasin bize o gökdeleni niye gösterdin? Bir tane şarkı var. Bılı bende, bılı bende, böyle bir halay şarkısı. <laughs> O gökdelenin tepesinde çekilmiş o şarkının klibi de arkadaşım söyledi. Şaşırdım. İlginç, ilginç. Arkadaşlar bak burada da şeydeki gibi kurmuşlar tezgahı. Abi burada hemen kilitleri satıyor. Kaç para acaba? Oha. 20 euro mu? C Cost. Bilmiyorum, 20 euro herhalde. Buradan kilidi alıyorsun. Hemen gidiyorsun oradan köprüye, göremiyorsunuz ama asıyorsun. Thank you.
Dankeschön.
Bizim bayram şekerine benziyor aynen. Ucuz bayram şekerleri oluyor ya. Ağzının her tarafına yapışıyor. <laughs> Ona benziyor biraz tadı ama yapışmayandan bu. Oh sorry, thank you. Arkadaşlar yeni bir şey yiyeceğim bakayım. Şekerli ekmek. Bu şey ya. Kuzey güneyde kuzeyin sattığı şey işte makaron. Arkadaşlar hiç güzel değil, hiç beğenmedim. <laughs> Hiç beğenmedim. Arkadaşlar burada da bizim helvalar var. Bunu da deneyeceğiz şimdi arkadaşlar.
Aa yok lan. Bu helva değil ya, bu çok güzelmiş. So tasty. Is it kind of chocolate? Yeah. Cake. Christmas cake'miş arkadaşlar. İşte o meşhur Alman çeliğinin yapıldığı yer arkadaşlar. Böyle çelikten nal yapıyorlar. Hatıra olarak insanlara satıyorlar. Ya ben bunu sevmedim arkadaşlar. Rahat rahat konuşamıyorum ben ya. Nal diyorum, oradan teyze diyor ki nasıl konuşuyorsun? Herkes Türk burada. Bu ne ya? Abi ben gidiyorum. Ben Norveç'e gidiyorum.
Çifte telli Turkiko, şinanay yavrum şinanay nay. Hopa şina şinanay şinanay nay, şinanay yavrum şinanay nay. Sigorim se kuplimu, nasedona seharo.
Eğer bana Almanya'ya gelirken böyle bir şeyle karşılaşacağımı söyleselerdi kesinlikle inanmazdım. Çok farklı duygular içerisindeyim gerçekten. Hopa şinanay şinanay yani. Şinanay şinanay nay, şinanay. Arkadaşlar Almanya'ya gelirsiniz. Pina Piano Pizza. Burada Pina Piano Pizza diye bir mekan var. Orada sürekli hoşinanay yavrum şinanay şarkıları söyleniyor. Ben çok hoşuma gitti. Hatta şarkı şu an devam ediyor. Ben de kendimi ritme kaptırıyorum. Bravo. Çok güzel.
Gözlerim dolu dolu oluyor, sen buradan çekip giderken. Özledim, özledim seni ben. Yalnızlık tak etti canıma, ağlarken duyduklarıma. Özledim, özledim seni ben. Şarkılar hep bizi soruyor, buluştuğumuz kafelerde. İçimde fırtınalar kopuyor. Ellerim kuru kuru duruyor, resmini alıp bakarken. Özledim, özledim seni ben. Özledim, özledim seni ben.
Arkadaşlar dediler ki çalışma bitsin mi, yeter mi bu kadar? Ben dedim ki devam. O dediler ki biraz para at. O yüzden maalesef yanımda para yok. <laughs> Çikolata mı veriyorsunuz? Ama şöyle bir şey var. Kart olsa geçer olurdu ya. Çok güzel. <laughs> Hesabım. <laughs> Evet. YouTube. Evet. Vallahi çok iyi. Çok, çok iyi denk geldi aynen ya. Para vermeyeceğim ama değil mi?
Yani bizim hesabı ödeyeceksin. Çok teşekkür ederiz. Seni bir çikolataya kandırdık. <laughs>
Arkadaşlar Aynur Müzik Atölyesi diye bir grupmuş bu arkadaşlar. Hakikaten çok başarılı bir iş yapmışlar. Gerçekten takip etmenizi öneririm, bulmanızı öneririm. Almanya'da Köln'de yürürken böyle bir şeye denk geleceğim hiç aklıma gelmez ama mükemmel bir şey.
Biz Köln Stadt'ın davetlisi olarak Dom Katedrali'nde ilk defa 1-2 başardık ve 4 dilde şarkı söyledik. 45 dakikalık bir konserdi ve çok ilgi duydu. Teşekkürler ediyorum efendim. Aynur 3K Korosu. Mersi.
Yani arkadaşlar buna bakarsanız insan diyor ki lan bizim yaşadığımız hayat mı hayat mı diyor. İnsanlar burada resmen vallahi hayatını yaşıyorlar ya. Bu ne güzel bir şey ya. Hemen arkamızda meşhur Dom Katedrali. Arkadaşlar bunu böyle yapmışken şuradan kanalı bildirimleri açın. <laughs> Elimi kaldırmışken bildirimleri de açın oradan da. Pazarın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şu güzelliğe bakar mısınız? Yani yapmışlar ya, ışıl ışıl ya. Hakikaten böyle. Arkadaşlar şimdi başka bir konsere geldik. Yani konser derken yine bir yurttan sesler korosu. Şimdi başlayacaklar. Başlamadan önce size göstereyim. Yani emekli tayfanın kurduğu bir konser grubu galiba ama çok heyecanlılar belli. Çok tatlılar, aşırı tatlılar. Arkadaşlar bugün içimde çok farklı bir heyecan var. Sabah saat 8'de ayaktayım. Bir arkadaşımla buluşacağım şu an. Amerika'da aynı evde kaldığım arkadaşım. Yaklaşık 4 yıldır görüşmüyoruz. Farklı bir şekilde o da bugün Köln'e geldi, denk geldi. Benim story'imi görünce dedi ki ya ben de buradayım kanka. Lan dedim kanka neredesin, ben de buradayım. Çok garip bir heyecan var içimde. Çünkü çok yakın bir arkadaşınızı 4 yıldır görmeyince ve aynı anda aynı ülkede olmak hakikaten dünya küçük derler ya, hakikaten dünya küçükmüş. Oo adam geliyor bak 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 kimler.
Kimler gelmiş? Kimler gelmiş?
Kardeşim benim be. Kanka gel bir sarılayım sana ya.
Gel gel dur sarılalım.
Aslan kardeşim ya. Arkadaşlar şu an garip duygular içerisindeyim. Arkadan şey çalıyor şu an kafamda. Sinan Çetin film gibi.
Ha, Sinan Çetin.
<laughs> Film gibi.
Dırırı dırı.
Hakikaten ya 4 yıl. 4 yıl sonra Amerika'daki arkadaşımla Almanya'da karşılaşmak çok garip ya.
Kardeşim sen de gezginsin. Bizde de var biraz serde.
Dünya küçük be.
<laughs> Dünya küçük.
Varsın be abi.
Dublin kadar değil ama dünya gerçekten küçük. Burada da Yasin'le hiç yani buluşacağımızı tahmin etmeden yazıştık.
Seni almıyor şu an.
Dedi ben Duisburg'tayım, dedim ben de Köln'deyim. Sabah kahvaltıya buluştuk. Şu an bir Türk mekanında kahvaltı yaptık.
Mekana geldik. Şöyle bir yer arkadaşlar. Bakalım.
Dün ben fotoğrafını atmıştım Yasin'e. Dedim ki efsane bir yer var bro. 12 euro kaçırma burayı. Biz New York'tan açık büfe arkadaşıyız aynı zamanda.
<laughs>
<laughs> Sadece bir gün çıkıyordu pazar günleri.
Bu arada şeyden de üniversiteden de açık, pardon liseden de açık lise arkadaşıyız. Açık lisede beraber okuyorduk falan. <laughs>
<laughs> O kadar açık değil oğlum.
Çok çok fazla açık verdik neyse.
Yani neyse 12 euro dedim, kaçırma burayı.
<laughs>
Mekan da çok güzel. Tek sıkıntısı masada oturup konuşurken bizim orada böyle çok mekanda Türk bile olsa çok belli etmezsen rahatsız olma diye.
Ne? He, Amerika'da değil mi?
Tabii Amerika'da.
Evet.
Burada böyle konuşulunca sanki özellikle siyasi bir mevzuyla alakalı yorum yapıyorsan hemen gözler bir masaya dikiliyor. Herkese selamlar. Bekliyoruz arkadaşlar. New York'ta çayınız kahveniz ikram edilir her zaman.
Arkadaşlar, yıllar sonra böyle bir kahvaltı yerine geldim. Yıllar sonra ya. Yurt dışında böyle bir yer olabilir mi ya? Arkadaşlar Dom Katedrali'nin önündeyiz. Size bir şey göstereceğim burada. Hatırlarsanız bir video vardı. Yere tüm bayraklar çizilmiş ve sadece Türk bayrağını kenara asmışlardı. Orasıymış. Arkadaşlar hatırlarsanız demiştim, bu Dom Katedrali'nin orada bir kahverengi bölge vardı. Bu aşağıda konser olduğu zamanlarda o bölgeyi kapatıyorlar, İnsanlar rahatsız etmesinler diye demiştim. Bugün şu an konser varmış. İyi denk geldik. Ve burayı kapatmışlar. Hemen size göstermek istiyorum bunu. Gördüğünüz gibi burada abiler bekliyor. Buradan geçenleri içeri almıyorlar. Bu bölgenin, şu kahverengi bölgenin altında ne konser var. Buradan yürüdüğünüzde de alta ses gidiyor. İşte burası. Aşağıda bu var. Bildiğiniz konser salonu. Buradan yürüyemiyorsunuz şu anda. Ve tekrardan havalandayız eve dönüş yolculuğu için. Hep derler ya arkadaşlar, yolculuğun en güzel yanlarından bir tanesi de eve tekrardan dönmektir. Şu an Dublin'de bizim evimiz olduğu için Dublin'e dönüyoruz. Umarım videoyu beğenip keyif almışsınızdır. Artık bir sonraki videomuzda farklı bir ülkeden, farklı bir şehirden sizlere merhaba diyeceğiz. Videoyu beğenip yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve zil açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Memlekete selamlar.
Que sera, sera. Whatever will be, will be. La future's not.